MHP Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, Ege bölgesinin en başarılı vekilleri arasında. 31 Mart'ta yapılan yerel seçimde yaptığı seçim çalışması ile Kütahya'da 6 ilçe 5 beldeyi kazanarak Kütahya'da 31 Mart'ta yapılan yerel seçimin tek başına galibi olan ve 6 ilçe 5 beldeyi partisi MHP'ye kazandıran MHP Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, Ege bölgesinin en başarılı vekilleri arasında. PR araştırma şirketi Ege bölgesinde 5000'den fazla kişiye ulaşarak Ege bölgesinin en başarılı milletvekillerini sordu. Araştırma sonuçlarına göre MHP Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, Ege bölgesinin en başarılı 5. milletvekili oldu. Listenin 1. sırasında Demokrat Parti İzmir Milletvekili Salih Uzun yer alırken 10 başarılı milletvekili listesinde Kütahya'dan sadece MHP Milletvekili Ahmet Erbaş yer aldı. PR araştırma şirketi 10-17 Ağustos tarihleri arasında Ege bölgesinde yaşayan 5000'den fazla vatandaşa meclis çalışmaları, bölgesel çalışmalar ve halkla iletişim gibi 3 farklı alanda ilinizin en başarılı vekili kimdir sorusunu iletti. İşte Ege bölgesinin en başarılı vekilleri. Birinci sırada Demokrat Parti İzmir Milletvekili Salih Uzun yer alırken, ikinci sırada AK Parti Denizli Milletvekili Şahin Tin, üçüncü sırada Gelecek Partisi İzmir Milletvekili Mustafa Bilici, dördüncü sırada CHP İzmir Milletvekili Murat Bakan, beşinci sırada MHP Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, altıncı sırada AK Parti Manisa Milletvekili Murat Baybatur, yedinci sırada AK Parti İzmir Milletvekili Ceyda Çankırı, sekizinci sırada İYİ Parti İzmir Milletvekili Ümit Özlale, 9. sırada CHP Aydın Milletvekili Hüseyin Yıldız, 10. sırada ise Gelecek Partisi Muğla Milletvekili Selçuk Özdağ yer aldı.